Bu video Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü Okul Evimde kapsamında çekilmiştir. Ben Fethiye Bilim ve Sanat Merkezi'nden sınıf danışmanı Erdal Gök. Uzaktan yaptığımız eğitimleri kalıcı olsun diye bu videoyu hazırladık. Şimdi bir canlılar alemine bir yolculuk yapacağız. Bilim insanları canlılar alemini dört grupta ele almışlar. Bunlardan birincisi hayvanlar, ikincisi bitkiler, üçüncüsü mikroskobik canlılar, dördüncüsü ise mantarlar. Bitkiler ve hayvanları hepimiz biliyoruz. Mikroskopik canlıları ise mikroskoplar vasıtasıyla öğreniyoruz. Mantarları ise yine bilim adamları dört grupta ele almışlar. Bunlardan birincisi küf mantarları. Bunları zaman zaman ekmek üzerinde görebiliyoruz. İkincisi maya mantarları. Üçüncüsü şapkalı mantarlar. Dördüncüsü ise hastalık yapan mantarlar. Biz mantarları günlük hayatta mantarlardan yararlanıyoruz. Yoğurtta ve sirke yapımı gibi yararlandığımız mantar türleri var. Bugün biz sizlerle birlikte kendi mayamızı yapacağız. Bu görmüş olduğunuz maya hazır bir maya. Biz kendimiz ekşi maya yapacağız. Bilimsel becerilerde gözlem yapmak son derece önemli. Hem bir gözlem yapacağız burada hem de kendi mayamızı, ekşi mayamızı üretmiş olacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimizi tanıtıyorum. Bir kiloluk kavanoza ihtiyacımız var. Bir tahta kaşığa ihtiyacımız var. Var ise birkaç tane nohuda ihtiyaç var. Ee, bir miktar una ihtiyaç var ilk başta ama daha sonra yarım kilo un bize gerekiyor olacak. Şimdi etkinliğe, etkinliğimize hemen başlıyorum. Bunun için önce iki kaşık unumu kavanoza koyuyorum. Kavanoza koyduktan sonra e, var ise nohut koyuyoruz. Yoksa nohutsuz da bu olabiliyor. Koydum nohutlarımı da oda sıcaklığında ki suyumu, ılık suyumu hemen az az koyuyorum. Çünkü bunun kıvamı son derece önemli. Akışkan kıvamda olması gerekiyor. Eğer nohut koymadıysak da bu kıvam biraz daha sert bir kıvama, kıvamda olması gerekecektir. Şu anda bakın bu sert bir kıvamda. Ben buna biraz daha ılık su ekleyeceğim.
Evet, az az ekliyorum yine. Biraz önce de söylediğim gibi akışkan hale getirinceye kadar karıştırıyorum tekrar. Size bunu gösteriyor olacağım. Bakın, eğer nohut koymamış olsaydım bu kıvam iyiydi. Ama nohut koyduğum için akışkanlığını sağlamam gerekiyor. Nohut ne işe yarıyor? Nohut daha hızlı mayalanmasını sağlıyor. İlla ki nohut şart değil, nohutsuz da olabiliyor. Birazcık daha hafif su ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Hala sert bir kıvamda. Şöyle kaldırıyorum. Evet, akışkan hale geldi. Bu kıvam gayet güzel. Burada dikkat etmemiz gereken hususları da sizlere hatırlatmak istiyorum. Öncelikle tahta bir kaşıkla, ağaç bir kaşıkla karıştırmamız gerekiyor. Çünkü metal kaşıkla karıştırırsak içerisindeki canlılar ölebiliyor. Buna dikkat edeceğiz. Hamurumuz belirli kıvama getirdikten sonra bu kabaracağı için kabardığını gözlemleyebilmek üzere şuradan şöyle bir bellek buna koyuyorum. Ve bunun kapağını e, şu şekilde tam kapatmadan ışınık kalacak şekilde, aralık kalacak şekilde üzerine koyuyoruz. Kapak olmasın, biz gözlemlemek istiyoruz derseniz ise bunu streç filmle şöyle üzerine streç filmle şöyle üzerine streç film çekiyoruz ve üstünden şöyle iki üç tane delik açıyoruz. Ve bunu her gün aynı saatte, on iki saat sonra her gün aynı saatte ne yapacağız? Bir önceki koyduğumuz açacağız. Bir önceki koyduğumuz un miktarı iki kaşıktı. Bu defa üzerine üç kaşık un ekleyerek ikinci günde bir artırarak üç kaşık un ekleyerek tekrar ne yapacağız? Karıştıracağız. Süreç içerisinde bunun üzerinde su birikiyor olabilir. Paniğe gerek yok. Tahta kaşıkla tahta kaşıkla bunu karıştırmak gerekiyor. Benim hazırlamış olduğumda bakarsanız şöyle e, kıvamında bakın şöyle delik delik olması gerekiyor. Alttan baktığınızda şöyle görebilir misiniz bilmiyorum. Kabarcıkları görüyor olacaksınız. Ya da ben şöyle bir tahta kaşıkla tekrar bunu şu şekilde göstereyim size. Kabarcıkların olduğunu şöyle Ne yapacaksınız? Görüyor olacaksınız. üç gün sonra içindeki nohutları çıkarıp bir kenara alacağız. Dördüncü gün sonra yine unumuzu ilave edeceğiz. Ve beşinci gün sonunda artık mayamız hazır hale gelmiş olacaktır. Bundan sonra yeteri kadar bir unla hazırladığımız mayayı karıştırıp böreğimizi, poğaçamızı yapabiliriz. Herkese kolay gelsin. Sorularınızı, önerilerinizi lütfen kanaldan bana yazabilirsiniz. Özelden sorularınızı bana yazıp bilgi alabilirsiniz. Herkese kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ediyorum.